Evet, mikrofonun azizliğine uğradık arkadaşlar. Yani sanırım mikrofonun şarjı bitmiş ve otomatik kapattı kendini. Bundan dolayı bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi evet, motorun ilk izlenimi olarak gidon aralığı Dio'ya göre bana biraz daha açıkçası geniş geldi. Elcikler de daha böyle ne diyeyim size, bir tık daha kaliteli diyebilirim ama çok da büyük de bir fark yok. Bunun dışında ön gösterge paneli, ya orada benim dikkatimi çeken Dio'yla sinyal verdiğimde Dio'da çok net bir şekilde anlayamıyordum. Ortada tek bir şekilde yanıyor. Yani dörtlü yanarmış gibi yanıyordu. Sağ sol sinyal verdi. Sağa mı verdim o ara, sola mı verdim? Bunu çok anlayamamıştım. Yanlış da bakmış olabilirim. Ama hani benim hissettiğim oydu. Aynalar bu arada çok net gösteriyor arka tarafı. Yani öyle çok da böyle ayna büyütme aparatı alayım, sağdan soldan uzatayım demeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Açıkçası benim hissettiğim oydu. Bunun dışında sanırım 30 ile 35 arası giderken rolantide Eco mod devreye giriyor. Ama aynı zamanda ivmelendiniz, 60-70 yaptınız, gazı kestiniz. Gazı kesmeye başlayınca yine Eco mod devreye giriyor. Ya bunu çok anlayamadım. Hani ne kadar bir artısı var mı, verimliliği var mı? Açıkçası onu çok da verilere falan da bakmadım. Bunun dışında malzeme kalitesi olarak gerçekten beni cezbetti. Çünkü yan göğüs kısmı bir kere saç. Ön çamurluk üstü saç. Yani motorda açıkçası böyle plastik diyeceğim bir iki parça var. Onun dışında saç. Bu da tabii ki de ne kadar maliyet olsa da ufak kazalarda vesaire gibi şeylerde biraz da güven veriyor açıkçası. Benim hissettiğim konu bu. Selesini çok beğendim. Beni şaşırttı açıkçası. Sele Dio'da açıkçası arkadaşlar tahta gibi. Yani bir tahtanın üstüne oturuyormuşsunuz gibi. Ama bunu Activa'da hissetmedim. Activa'da belki böyle bir iki saat kullanımdan sonra sele yorabilir. Ama ilk oturduğunuzda yumuşak bir alana oturduğunuzu hissediyorsunuz. Selesini beğendim açıkçası. Genel hatlarıyla motorun gidişatı, tabii ki de ufak tefek böyle işte kanalizasyon çukurları, böyle hafif yollardaki bozukluklarda bunu net bir şekilde hissediyorsunuz. Yani küçük tekerlerin dezavantajını hissediyorsunuz açıkçası. Bunu Dio'da da hissettim mi? Dio'da da hani bir nebze hissettim ama Dio bana en çok farkındalığı trafik içerisindeki manevrada yarattı. Ya trafik içerisinde manevra yaptığınız anda motor dönüyor. Bu Activa'da da var ama Dio daha kıvrak trafik içerisinde diyebilirim. Tork ve hızlanma olarak Activa daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ara ara gaz verdiğimde bu tepkimeye Activa hemen cevap veriyor. Dio'da onu çok hissedemedim. Fren konusunda da ikisi de aynı. Yani ikisi için de bir şey söyleyemeyeceğim. İkisi de aynı açıkçası. Bunun dışında ön torpidoyla sele arasındaki mesafe net bir şekilde Activa'da daha geniş. Activa'da bunu hissediyorsun. Net bir şekilde daha geniş. Bir de bu normalde biliyorsunuz ben hani birçok motor kullandım, scooter. Şu anda kendi motorum da X-Max bu arada. Şimdi tam elinizin sol gidonun olduğu yerde elinizi attığınızda ilk orta alanda ne oluyor? Genelde sinyal oluyor değil mi? Birçok motorda bu var. Altta korna oluyor. Buna alışıyorsunuz, alışıyorsunuz. Ben Dio'ya bindim. Dio da bunun tam tersi. Ya trafikte gidiyorsun, ezbere bir iş yapacaksın. Elin korna yerine <laughs> sinyale gidiyor. Bu beni çok şaşırttı orada. Niye hani Honda'nın birçok motorunda bu şekildeyken Dio'da bunu farklı yaptınız? Bu biraz beni şaşırttı. Genel hatlarıyla Activa'yı beğendim. Dio'ya çok ön yargım olmasın. Yani ön yargım yok açıkçası Dio'ya ama yine de Activa beni daha çok cezbetti. İkisi birbirine çok yakın motorlar. Ben kısa mesafede işte gideyim, işte böyle bir 3-4 kilometrelik, 5-10 kilometrelik maksimum mesafelerde şehir içinde çevre yolları ve büyük bağlantılara dahil olmadan böyle işte ana caddelerde motoru açıkçası kısa mesafede kullanmak için tercih edeceğim. Çünkü yakıtın da çok düşük olduğunu biliyorum. X-Max 3 litre civarında, 3.1 litre civarında yakıyor. 2023 X-Max var bende. Parklarla ilgili kısa mesafelerde gittiğimde böyle park et, işte iki arabanın arasına gir vesaire gibi şeylerle de bunda uğraşmıyorsun. Bir de trafikte de hemen aralardan daha iyi sıyrılabiliyorsun. Bunun için tercih etme hani durumunda dedim ki hani bir şey yapayım. Bir Activa ile Dio arasında bir gidip geldim. Açıkçası bir motor daha aklımı çelmedi değil. Ona da bakacağım. Onu da şimdi burada söyleyip de sizin de aklınızı karıştırmayayım. Bir motora da daha da bakacağım. Böyle yaklaşık olarak bir git gel 3-6 kilometre mesafesinde motoru kullandım.
Motorun genel izlenimleri, şu malzeme kalitesi, yani orta göğüsteki o siyah olan malzeme kalitesi zaten bu segmentteki birçok motorlarda aynı. Açıkçası hani Dio'da tabii ki de orası biraz daha granaj şeklinde duruyor. Bu yine böyle tam kurye paket tarzı motorların orta kısmında yaptıkları bu siyah pürüzlü detaylı, ondan sonra granaj var. Onunla yapmışlar. Yani bana genel hatlarıyla iyi geliyor. Sadece malzemeden çalmama noktasını eleştirmeyeceğim ama çalma çalmama gibi. Yani şu motoru yapıyorsun. Şimdi biz bu motoru ne? Paket yapan arkadaşlar kullanıyor. Genelde ticari olarak kullanıyor. Ticari nedir abi? Dışarıdasın devamlı değil mi? Lastiklerini güzel yap. Yani bir iki lastik at şu motora. Bir tık. Ya binde 1 lira fazla yaparsın kardeşim yani. Onun dışında bir tane USB koy. USB koy ya, adam şarj etsin telefonunu değil mi? Yolda giderken yani 2024-2025 yılına gireceğiz. Yani sen şu motoru 2023'te üretiyorsun. Bir tane USB cihazı mı koyamadın? USB'nin maliyeti ne ya? Ya motor yapıyorsun. İnsanlar bu motora biniyorlar ve çoğu da ticari amaçlı yapıl. Yani sen bunu ticari amaçlı yaptığını da biliyorsun. Diyorsun ki hani daha çok paket için kullanılsın. Ticari için işte kısa mesafedeki kişiler vesaire kullanımlarını da rahat bir şekilde halletsin. Buna USB koy. Burası beni çok şaşırttı. Yani şu basit şeyleri yapın be abi. Yani bunları Çin malı motorlar yapıyor ya. Yani gerçekten Çin üreticileri bunu yapıyor. Sonra dörtlü de koyuyor motora. Bir tık da fiyatını uygun yapıyor. Millet de gidiyor alıyor işte oradan. Ama ben yine de şunu söyleyeyim. Gerçekten Japon'dan şaşmayın. Motor bloğu, ondan sonra malzeme kalitesi, parça bulunabilirliği, biraz fazla para verirsiniz ama başınız ağrımaz. Diğer türlü yok aküsü bitti. Yok onlarla da karşılaştık. Onlarla da karşılaştık. Ondan dolayı o motorları çok kötülemeyeceğim ama gerçekten kronik arızaları çıkabiliyor. Bunda yani genel izlenimim açıkçası kornası falan da böyle hani çok inanılmaz şiddetli bir korna sesi yok ama kornası vesaire de ilerideki arabanın ya da yayanın duyabileceği bir şekilde. Ha, çok şiddetli mi? Çok şiddetli değil ama orada bir farkındalık yaratmak için yeterli oluyor. Bunu söyleyebilirim. Benim kullandığım motor gördüğünüz gibi 1124 kilometrede. 1124 kilometrede Dio'da 1000 400-1500 kilometredeydi. Çok sessiz çalışıyor iki motorda. Yani bir scooter'a göre sessiz çalışıyor. Böyle elektrik marşa bastığınızda elektrikli motormuş gibi hissediyorsunuz. Sadece Dio Rolanti'de çok titriyor. Bunu anlayamadım. Yani Rolanti'de niye titrersin ki? 1600 desin daha. Bunu bayide sordum. Ya küçük motor olduğu için falan dedi bayideki arkadaş ama o beni çok cezbetmedi. Niye yani 125 cc'lik birçok motor kullandık. Bildiğin onu şeyden hissediyorsun, aynalardan falan hissediyorsun, ön göğüsten hissediyorsun. Rolanti'de titreme var. O çok hoşuma da gitmemişti açıkçası. Yani benim buradaki açıkçası bakışım, yani tercihim Activa olurdu iki motor arasında. Ama tabii sizlerin tercihi ne olur? Yorumlara yazabilirsiniz. Şeyle ilgili de, Dio ile ilgili de bir video ekleyebilirim bu arada. Dio'yu çok önceden denemiştim. O zaman kamera yanımda yoktu. Videosunu da alamadım açıkçası. Bundan dolayı ama şey yapabilirim. Onu da ekstra. Yani tam şehir içinde kısa mesafe kullanımlık ya. Benim hoşuma gitti Activa. Activa için de biraz ön yargılarım vardı ama iki motor arasında kalacaksam ben Activa'yı tercih ederdim. Sizler neyi tercih ederdiniz arkadaşlar? Ya da deneyimleriniz varsa, Dio'ya bindiyseniz uzun, yani daha önceden böyle birer ikişer yıl ya da 6 ay neyse kısa mesafe, kısa zamanlı Dio kullandıysanız, sonra bir de Activa'yı kullandıysanız arasındaki farklar nelerdir? Bunlar için yorum açıkçası bırakabilirsiniz. En azından araştıran arkadaşlar için bir farkındalık olmuş olur. Fiyatlarda kampanya yapmışlar. Bayilerin kampanya yapıyor olması güzel. Sonuçta Euro 5 Plus motorlar gelecek. Bayiler de elindeki motorların belli bir kısmını bitirmeye çalışıyorlar. Yoksa bir dahaki yıla girerken işte ÖTV vesaire gibi şeylerini kendileri masrafını karşılayıp plakasını falan çıkartmaları gerekiyormuş. Bu durumda da ufak ufak motorlarla ilgili kampanyalar var. 86 bin lira Activa, 81 bin lira Dio. Eylül ayı fiyatlarıydı bu. Ekim ayı fiyatları nasıl olur, devam eder mi bilmiyorum. Devam ediyorsa bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu fiyatlarda bu performanslar bence yeterli.
Ekstra söyleyebileceğim bir bagaj kısmı için bir şeyler söyleyebilirim. Bir tane yarım kask, yani bir tane büyük kask sığmayacağını düşünüyorum. Denemedim ama selesine sığmaz diye düşünüyorum. Bir tane yarım kask ya da medium vesaire büyük kask belki sığabilir. Bunu denemek lazım. Deneyen arkadaşlar varsa yine yorumlara yazabilir. Onun dışında kask, mesela küçük kaskı soktun ya da yarım kaskı soktun. Sağına soluna ufak tefek bir şeyler koyabilirsin. Benzin kapağı arkada. Şimdi benzin kapağının orada bir de aynı zamanda tutma demiri var. O çok böyle benzin pompası onu engelliyor mu bunu bilmiyorum. Yine tecrübe eden arkadaşlar varsa yazabilir.
Yani engellemeden kastım benzin doldururken hani dökülüyor mu vesaire gibi şeyleri. Orası biraz çünkü böyle eğimli duruyor. Genel hatlarıyla bu kadar arkadaşlar. İçeriklerin devamının gelmesi için kanala destek olursanız çok sevinirim. Yeni bir kanalım. Büyümeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.